Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte boynu bile.
Merhaba. Bugün sizlerle birlikte çok efsane bir şey yapacağız.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bir dakika.
Şöyle
Bilenler vardır. Kuzenimle birlikte bu oyunu oynayacağız. Ve arkadaşlar bir dakika. <laughs> Bu videoyu like atın lütfen.
tamam. Paraşüt var mı acaba?
Yoktur. Bir gitmeden önce.
Göklerde kartal gibiydim, kanatlarımdan vuruldum. Mor çiçekli dal gibiydim.
Selamun aleyküm. Dın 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 dın. Lan havada öldüm. Aa, fırladı.
Tamam, sen çağır, ben süreyim.
Supra mı King mi?
King.
Ya Marok alalım, Marok.
Supra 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 Supra.
Marok al.
Supra.
Marok geldi.
Ya oğlum, tamam ben süreceğim.
Tamam, ben de arkaya geçeyim. Hadi dın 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 dın. Güzel çekiş yapamayız ama çekim. Arkadaşlar bugün çok efsane bir video ile karşınızdayız. Ama ilk önce kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Bir tane kendimize şey bulalım. Ne bulalım?
Gel.
Tak.
İn.
Işınlandım lan.
<laughs> Gel.
Nerede?
Aa, buradan gidemiyoruz mu?
Her gidiliyor.
Dur.
Öldün mü?
Aa, benim.
<gasps> Öldün mü? <laughs>
Canım yok.
Benim
Sen öldü zaten.
ben marshmallow bana çarpabilirim.
Geldim. Yusuf çık. Aşağı atla. Dur ben King çağıracağım.
Arabadan düştüm.
Aa!
Sen değilsin.
Aa, aa, aa.
Sen değilsin.
Oğlum. Bak sıkacak. <laughs> Bir canım mı vardı?
Evet.
O sen değil misin? <laughs> Hayır. Yusuf yapma.
Lan.
<laughs>
Hayır. Sniper'la öldüremedim.
İşte.
I broke up with my ex-girl.
Artık veda edelim mi?
Bekle.
İyi tabi gel veda dansımızı da
Tamam dur. Dur şunu devam et direkt. Gel lan buraya.
Here's a number.
<laughs> Zıplaya bak. Arkadaşlar ikinci videosu da gelecek bunun, böyle öyle dolaşmaca falan.
Psych! That's the wrong number.
Hayır. Hayır. Ama rüyanda.
İntikam.